Arkadaşlar Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine ekiple efsane bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Selamun aleyküm ekip, ne yapıyorsunuz?
Allah aleykümselam.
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 Abicim benim havuzuma gene bak ücretsiz girmişsiniz. Verin lan paralarını.
Pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo.
Tamam arkadaşlar, Pompit Dino da bu videoya geldiğine göre artık videoya başlayabiliriz.
Lan yanıyorum.
Ben adamı öyle yakarım Pompit kardeş. Peki abi bu bölümde ne yapacağız diye videoya girdiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim böyle ağaçtan yaptığım çok güzel bir tane evim vardı. Aslında ben bu evi çok seviyordum arkadaşlar ama gerçekten bu evden sıkılmaya başladım ve görüyorsunuz evin alt katında şey var. Talla var abi. Hani ben tallayı evin içine de yapmak istemiyordum normalde. Madem evimden sıkıldım, ben de gideyim kendime güzel bir villa yapayım dedim arkadaşlar. O yüzden bugünkü bölümde sizlerle birlikte kendime güzel bir villa yapmaya karar verdim ve bu evi de yakmak istemiyorum. Belki Berat'a hediye edebilirim. Berat, sana hediye edeyim mi lan bu evi?
Et et bu ev güzelmiş, yanıyorum, ölüyorum lan.
Oğlum yakarım ben seni, şımarmayacaksın Pompit abicimiz. Gel buraya gel, tamam. Öncelikle şunu yapacağız arkadaşlar. Evi yapmak için bize gerekli malzemeler lazım. Bunu da Berat'la birlikte toplayacağım. Berat bugünkü bölümde bana yardım edecek. Edeceksin değil mi lan? Vallahi bak güvendim sana Berat.
Evet. Yakmazsın edeceğim inşallah yani.
Tamam yakmayacağım oğlum, gel sakin ol ya. Vallahi arkadaşlar Berat'la beraber önce bütün malzemeleri toplayacağız. Ondan sonra villayı yapmaya başlayacağız gençler. Şimdi villayı yapmak için ilk öncelikle bize kuvars lazım abi. Kuvars almak için de önce Tuna'nın evine gideceğim arkadaşlar. Çünkü Tuna kendine bir tane villa yapacaktı. Onun için bayağı bir kuvars kasmıştı. Fakat ben ona ağaç evimi hediye ettiğim için o da bana yani kuvarsları hediye eder diye düşünüyorum. Bakalım verecek mi Tuna? Tuna evine geliyoruz Tuna. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam. Ne haber lan?
İyidir kardeşim, yanına geldim bak Tuna, bana şey vereceksin, kuvars kuvars. Oğlum villa yapacağım kendime, yemin ederim kuvars lazım la bana.
Olmaz olmaz. Kurasla ağaç evi bir değil. Çünkü kurastan daha iyi ev yapılıyor.
otuz tane elmas verirsen vereceğim mi o zaman?
Vereceğim lan.
Ulan oğlum ne vuruyorsun, artistlik yapma, evindesin.
Ben vereyim lan senin yerine.
Bir dakika, evinde diye bize artistlik yapıyor arkadaşlar. Bir kere vurdum.
Hayır hayır.
Tamam ödeştik ödeştik. Gel tamam, on dokuz tane elmasım var yanımda Tuna. Oğlum on dokuz tane versem de vallahi bak kurtarmıyor mu?
Hayır hayır olmaz. otuz olması lazım.
Ya tamam arkadaşlar, o zaman gidelim şeye, e, madene gidelim. otuz tane elmas yapalım, bunları Tuna'ya verelim. Ondan sonra bize kuvars vereceğini söyledi. Ama bak var ya iki üç stek kesin isterim ha. iki üç stek lazım bana.
Tamam veririm.
Tamam arkadaşlar, vallahi anlaştık. Kuvars yolunu hallettik abi. Villayı yapmak için en önemli şey kuvarstı arkadaşlar. Onu Tuna'dan alacağımız için bayağı bir şanslıyız aga. O yüzden Berat'la birlikte şimdi gidelim madene. on bir tane daha elmas kasarsak zaten otuz tane elmas oluyor. Ondan sonra Tuna bize verir. Ulan Tuna, ben demiştim ki bize bedava bir şekilde verir dedim de veremedi arkadaşlar. Tuna bize satış yaptı kardeş.
Tamam da Hüseyin abi sen bana evimi bedava mı verdin? Evimi yaktın o yüzden verdin. Allah Allah.
Aslında doğru söylüyor arkadaşlar. Ben de bunu A Ç'ye bedava vermedim lan. Harbiden ben onun evini yakmıştım. O yüzden vermiştim gençler. Yani Tuna'ya da burada hak veriyorum arkadaşlar. Gerçekten Tuna da haklı. O yüzden buna gidip elmaslarını kasıp vermem lazım. Pompit abi elmasları götürüyor mu bize? <laughs>
Elmaslara fısıldayacağım, bekle.
Elmasları fısıldayan adamla birlikte aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum burada ne var lan? Yeşil meşil bir duvarlar var.
Oha harbiden. Oha burası.
Gördün mü? Ne var lan orada?
Gel gel buraya gel.
Arkadaşlar bir yer buldum.
Oha.
Ulan oğlum buraya sen gizli bir mekan yapmışsın. Beni mi kandırıyorsun Pompit abi?
Hayır burada şey vardı herhalde.
Pompit abi yeme beni, yeme beni, yerim seni Pompit abi.
Spawner vardı herhalde.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde elmasları kasmaya devam ediyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz elmasları? Yalnız yanımızda Pompit Daylı abimiz olduğu zaman genelde elmasları buluyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün bunun şansına bulacağız mı? Oğlum kassana lan, niye bana kazdırıyorsun manyak? <laughs> Şu an kaçıncı kattayız abi biz?
Kazıyorum.
Bakıyorum. La yirmi üç ne? Pompit abi yardır aşağı. Yardıran, aha buldum. üç tane elmas buldum. Gel gel Berat, yanıma gel, yanıma gel. Bak görüyor musun hangi renk?
Oha. Gri elmas, bir de mavi elmas var altta.
Tabi lan gri elmasla mavi elmas buldum arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz.
Altında da mavi elmas var.
Lan oğlum var ya, her bölümde aynısını yapıyor ya. Her bölümde. Her bölümde adam demiri. Aha sarı elmas da buldum. Yemin ederim bu çocuk ne zaman düzelecek bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde bu çocukta bir sıkıntı var ama anlamadım. Hemen hızlı bir şekilde buradan.
Oha mavi elmas.
La elmas değil, lapis bu, lapis lapis.
Ha tamam pardon.
Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya.
Oha gri elmas, siyah elmas.
<laughs> Siyah elmas.
Zengin olduk.
Allah belanı. Neyse arkadaşlar tamam, artık alıştık Berat'a. Berat'a alıştık abi. Siyah elmas dediği kömür, mavi elmas dediği lapis abi. Tamam, bunu artık anladınız. Oğlum kaçıncı kata geldik? on bir. Ara abi, on birinci katta net elmas buluruz bu arada. Bizim elmaslar. Nerede bizim elmaslar? Arkadaşlar elmas şarkısı yapacağım nasıl? Bence on numara. Yani sevenler sevdi.
Pompit Laylo, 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 Pompit Laylo.
Oğlum yeter yeter, ne olur. Gene niye söylüyorsun abi? Ne yapıyor oğlum bu ya? <laughs> Elmas bulmuş şerefsize bak. Tamam alma bunları, alma Berat, dur bende servet var, fazladan elmas gelecek. Arkadaşlar tamam, bundan sonra Berat Pompit Daylo dediği zaman anlayın ki elmas buldu. Oğlum tam otuz oldu. Yemin ederim tam otuz oldu.
Oha.
Oha lan. Arkadaşlar servet kazmasının gücü işte budur kardeş. Sonunda madenden çıktık gençler. Vallahi hızlı bir şekilde geldik. Tuna'nın ağaç evine gireceğim. Şimdi onun içinden bütün kuvarsları alacağım arkadaşlar. Bakalım içinde kaç tane kuvars biriktirmiş. Hemen buradan ulan giremedim lan. Vallahi adam girişe düğmeli bir tane sistem yapmış gençler. Düğmeye basmayan herhalde içeri giremiyor abi. Tuna hangi sandıklarda oğlum? Burada yok lan. Üst katta mı?
Hayır, varillerde.
Nerede oğlum? Varile nereye soktun ya? Aha buradaymış arkadaşlar. Ulan oğlum sende ne kadar kuvars varmış. Vay şerefsiz vay.
Tabii oğlum.
Tamam otuz tane elmasını bıraktım. Berat sen de bak. Berat sen de bak elmaslara. Şahit misin abi?
Bakayım, evet şahidim.
Berat villayı yapmak için bana ne lazım biliyor musun? Bak kuvarsları aldık ya, kuvarslardan sonra bir de bize gri beton lazım oğlum. Çünkü villa dediğin gri betondan yapılır ve de kuvarstan yapılır. Oğlum bana kafa sallama bak. Öyle kafa sallama vallahi vururum kafana ya.
Lan yanıyorum.
Yakarım adam öyle. Gelmiş böyle yapıyor arkadaşlar bana. O zaman eski evime geliyorum arkadaşlar. Buraya bundan sonra eski evim diyeceğim abi. Gerçekten burada çok fena şeyler yaşadım. Ama ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen bunları buraya koyuyorum. Üstümüzü boşaltalım ki arkadaşlar. Siyah boyayı bulduğumuzda üstümüz dolu olmasın abi. Bunları hemen buraya koyuyorum gençler. Tamam, üstümüzü boşalttık. Gel oğlum, sandıklarımdan bir şey çalma ha. La evi yakıyor, evi mal mısın? La Berat. Abi yapma, gel.
Yakarım bak, öldürme beni.
Tamam öldürmeyeceğim. Allah Allah. İki vuruyorum gelmiş lav döküyor lan eve. Manyak bu Berat gençler. Gri betonu yapmak için de bize şey lazım. Siyah boyayla beyaz boya lazım abi. Siyah boyayı da buradaki mürekkep balıklarını kesip alacağız arkadaşlar. Berat yardım et lan bana. Saldır oğlum, mürekkep balıklarını keselim hadi. Gel lan buraya. Keko keko. Vallahi bir taneyi kestim. Üç tane mürekkep verdi bana. Kanka sen kaç verdin? Beş tane verdi lan, güzel. Oğlum burada da ne kadar çok mürekkep varmış ya. Berat sen kaç tane topladın?
Ben onları lavla öldürüyorum.
<laughs> Oğlum oğlum denizde lavla öldüremezsin. Mal mısın Berat? Berat ne diyorsun Berat? Kafayı mı yedin Berat?
Pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo.
Ulan oğlum. Adam pompit laylo diye diye arkadaşlar şeyleri kesiyor. Mürekkepleri kesiyor. Şu anda on dört tane bir şey oldu. Mürekkep oldu. Hadi lan biraz daha kasarsak yemin ederim yeterli gençler. Hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde buradan buradan bunu da kesiyorum arkadaşlar. Ulan oğlum öleceğim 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 Berat. Nefes al oğlum. Nefessiz kalma hiçbir zaman. Gönder onları bana. Gönder gönder. Onları bana gönder. Hepsini gönder. Kaç tane attı lan? Ulan oğlum tek tek atma ya. Oğlum niye zorluyorsun? Dalga mı geçiyorsun Berat? Bak hızlı hızlı bizim evi yapmamız lazım kardeş.
Tamam, al al tamam. Attım.
Arkadaşlar bakayım o kadar var mı? Ulan oğlum harbi şaka maka var lan, altmış iki tane mürekkep kesesi oldu. Bir de bizim beyaz boyaya ihtiyacımız var. Beyaz boyayı da nereden alacağımızı siz çok iyi biliyorsunuz. Tabii ki de Nether'a gideceğiz. Oradan kemik tozlarını toplayacağız. Kemik tozlarını çevirdiğimiz zaman oradan beyaz boya gelecek. Beyaz boya ile siyah boyayı birleştireceğiz. Ondan sonra bize gri boya olacak arkadaşlar. Onunla birlikte de gri betonu yapacağız ve sonunda evimizi, villamızı bu bölümde yapacağız. Gaza geldim, heyecanlandım.
Lav var, dikkat et, lav var.
Evet, hayır. Ulan oğlum bir dakika ölüyordum, vallahi ölüyordum.
Lav var, dikkat et.
Gençler Allah çarpsın ölüyordum. Buraya birisi lav koymuş, onun Allah cezasını verecek. Pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo, pompit laylo.
Ne oluyor lan? Oha, bulmuşsun.
<laughs> Ulan oğlum sen elması bulunca söylüyorum, ben de kemik tozunu bulunca söylüyorum. Arkadaşlar buradan hızlı bir şekilde kemik tozlarını alıyoruz. Oğlum okçuyu öldür, okçuyu bana saldırıyor Berat.
Okçumu öldüreyim.
Bak okçunun içinden geç. Bak ben okçu değilim, bana vurma da ne yapıyorsan yap.
Geçiyorum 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 içinden geçiyorum geçiyorum.
Oğlum okçu ben değilim. Dur dur öleceğim, vallahi öleceğim lan. Arkadaşlar güzel, burada da kemik tozları var. Bunları alıp dediğim gibi arkadaşlar beyaz boyayı çevireceğiz. Beyaz boya siyah boya birleşince gri boya olacak ve onunla beton yapacağız arkadaşlar. O zaman hemen hızlı bir şekilde şunları da topluyoruz. La Berat gel bir yardım et kardeş. Bütün kemik tozlarını ben topladım.
Geliyorum, arkandayım.
Yemin ederim bütün kemik tozları benim arkadaşlar.
Evet.
Tamam bu kadar bu kadar bence yeterli. Şu anda elimde yirmi dokuz tane kemik bloğu oldu. Berat sen de çaldın benden. Kaç tane çaldın?
Benim üstümde oldu, ben çalamadım.
Tamam, çalmadıysan güveniyorum arkadaşlar. Çaldı da neyse, çaktırmayın. O zaman hızlı bir şekilde tekrardan köye dönüyoruz arkadaşlar. Köye döndüğümüz zaman hemen gri boyayla bloğumuzu yapacağız. İskelete bak, aynı kekoya benziyor. Dırırıy rıy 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 rıy. Bulduk kemik tozlarını.
Lan vurma.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde mekana geliyoruz. Sana şöyle vursam ne olur? Hayır hayır hayır, şaka yaptım.
Ben de sana böyle vursam ne olur?
Vallahi şaka yaptım. Dur, dur özür dilerim. Tamam gir içeri. Arkadaşlar troll yapayım derken lava düşüyordum. Yemin ederim lava düşüyordum. Her şeyim gider daha. Vallahi hızlı bir şekilde geldik. Şimdi Berat, Berat ne yapıyoruz biliyor musun Berat? Önce kemik tozlarını hemen bir beyaz boyaya dönüştürelim Berat'cığım bak. Ya da siyah boya lan, dur önce siyah boyayı alak. altmış iki tane siyah boya oldu gençler. Şimdi buradan kemik tozlarını al. Buradan beyaz boyayı yapıştıran ediyorum. Ulan oğlum hayvan gibi beyaz boya aldık. Neyse bunlar bize yeter. Şimdi gençler bunları birleştirdiğim zaman gri boya oluyor. Gri boyayı da buradan alıyoruz. Şu anda bir sürü gri boyam oldu gençler. Şimdi gidip benim beton bulmam lazım. Betonu da gri boyayla boyayacağım ve evimizi yapmaya başlayacağız kankiler. Ana bu ne lan?
Kaplumbağa farmı.
Kaplumbağa yapmış Tuna buraya. Neyse arkadaşlar
Alın size lav.
Orası benim.
buraya bakarız. La Berat ne yapıyorsun? Arkadaşlar şerefsiz Pompit abiyi görüyorsunuz mu?
Yanıyorum.
Gitmiş kaplumbağanın üstüne lav döküyor ya. Böyle bir şey var mı kardeş?
Hayır, üşümüşlerdir diye.
Üşümüşler mi? <laughs> Ulan Berat gerçek hayatta sen üşüdün diye seni alıp sobanın içine atıyorlar mı Berat? Haksız mıyım arkadaşlar?
Oha, nereden bildin?
Ha, öyle mi yapıyorlar lan yoksa? <laughs> Arkadaşlar tam hızlı bir şekilde karşı adaya geldik ve kumları hızlı hızlı kazıyoruz arkadaşlar. Buradan çünkü beton yapacağız abi. Vallahi Pompit abimiz bir altmış yetmiş tane kazsam bizim için yeterli. Yemin ediyorum siyah siyah şey yapacağız şimdi. Pardon, gri yapacağız lan. Lan oğlum siyahla griyi bir anda karıştırıyorum arkadaşlar. Böyle şeyler olabiliyor. Kazsan oğlum güzel kaz. Kaç tane oldu sende?
Bir sekten fazla.
Oha bende de iki tane stek var. O zaman şey yapalım. Gel burada dönüştürek. Ama çakıl yok bizde. Gel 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 gel. Çakıldı hemen hızlı hızlı kazalım.
Denizde var, denizde.
Şuradan aşağı. Aslında denizin harbi lan yanlarında oluyordu değil mi? Berat şurada var şurada var.
Evet.
Gel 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 hızlıca kazak. Hani suyun altında böyle bir maden yorgunluğu falan geliyor abi.
Çakmak taşı.
Onları seviyorum arkadaşlar ben. Oh Berat hadi yine iyisin lan, çakmak taşı da topluyorsun oğlum sayemde. Vallahi beleşten çakmak taşları da topluyor. Lan kaplumbağa ne yapıyorsun lan sen burada? Arkadaşlar buraya bir tane kaplumbağa gelmiş.
Oha, üşüyordur şimdi. Gel gel, üşüyordur şimdi.
Hayır bak Berat yapma. Bak Berat şerefsizlik yapma. Öyle bir şey yok oğlum ya. Tamam troll yaptık da gidip kaplumbağaya da laf dökme. Vallahi kafayı yemiş gençler. Vallahi çok tatlı ya. Yemin ediyorum arkadaşlar villamı yaptıktan sonra buradaki kaplumbağayı alıp evime götüreceğim abi. Onu da evcilleştireceğim. Gel Berat devam edelim biz çakıl bulmaya. Arkadaşlar bu arada gene unutmuşum ya. Vallahi niye hatırlatmıyorsunuz oğlum? Gençler bu videoda sizlerden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. Ben beğeni istemeyi unutmadığım sürece siz de videoyu beğeneceksiniz arkadaşlar. Siz de böyle bir anlaşma yapmıştık. Gerçekten şu an aşağıdan şu beğen butonuna bir basın abi. Basarsanız adamsınız lan. Aynı zamanda abone olmayan varsa da gerçekten bir abone olsun arkadaşlar. Oğlum ben ne zaman iki milyon olacağım ya? Vallahi bir milyonda kaldım. Ağlayacağım ya. Yemin ediyorum ağlayacağım ya. Ne zaman iki milyon olacağım? Pompit abi ne diyorsun bu duruma?
Onlar çoktan abone olmuştur.
Vallahi olmuyorlar, yemin ediyorum olmuyorlar ya. Arkadaşlar bak Pompit Daylo bile diyor ki abone olun diyor. Vallahi ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Biz de bir iki milyon olalım, böyle bir böyle bir havamız olsun. Gücümüzü herkese gösterelim gençler. Gücümüz herkesten daha büyük. Evet tamam, bir gaza geldim.
Aga be.
Yeminle bir gaza geldim ama ne yapıyorsun Berat sen? Berat'cığım ne yapıyorsun sen?
Deniz üşümüş.
Deniz mi üşümüş? <laughs> Deniz üşümüş diyor.
Evet.
Deniz üşümüş. Aa Berat üşümüşsün, gel gel. Üşümüşsün lan. La oğlum üşü üşümüşsün üşümüş.
Tamam tamam girdim suya.
Ha şimdi ne oldu? Serinledin mi?
Evet seyrededim ama lağım gitti. Obsidian oldu.
Oo canıma değsin. Vallahi arkadaşlar bakın lavını da şey kaybetti. Tamam abi her neyse, ben de elli üç tane çakıl oldu. Kumlarımız da hazır. Şimdi gençler Ozan burada hızlı bir şekilde şey yapalım abi betonları. Ulan oğlum dur dur troll yapma, şurada ev yapıyoruz ya. Vallahi çıldırdım gençler, yemin ediyorum çıldırdım ya. Bütün malzemeler hazır olduğuna göre gençler gri boyayı buraya koyuyorum. Kumları buraya koyacağım. Bunları otuz ikili bölüştüreyim. Hatta şunu da şöyle yapayım, şunu da şöyle yapıyoruz gençler. Şimdi çakılları da bunu buraya bölüştürüyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyduktan sonra gördüğünüz gibi gri çimentolar oluyor. Bir sürü gri çimentomuz oldu gençler. Şimdi bakın abi şöyle bir şey yapacağız. Bu çimentoları ıslattıktan sonra bunlar direkt şey olacak. Beton olacak, beton. Bilmeyenler varsa arkadaşlar böyle önce çimento oluyordu. Ondan sonra çimentoyu su dökünce beton oluyor. Zaten birçoğunuz bunu biliyordur abi. Berat doldur şuraya, doldur doldur doldur. Suları dök bakayım oraya. Arkadaşlar Berat burada sulasın. Bunlar beton olsun. Ben de betonları hızlı bir şekilde alayım abi. Evi yapmak için betonlarımız hazır olsun gençler. Lan oğlum ne güzel betonlar varmış lan burada. Hızlı hızlı burayı toplayalım, hızlandıralım arkadaşlar. Bu manyağın yanından ayrılıp hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar kendi köyümüze. Ve vallahi villamı yapacağım ya, çok mutlu olacağım abi. İnşallah arkadaşlar bu videoyu beğenip kanala abone olan herkesin istediği kadar villası olur bu oyunda. Yemin ederim dünyanın en güzel villası olur. Bakın arkadaşlar sizler için gerçekten dua ettim, bir şeyler söyledim. Harbiden artık vallahi bak abone ol videoyu beğen. Kankamsın mankamsın her şeyimsin kanka. Beğen işte oğlum videoyu ya. Vallahi kömürümüz de var abi. Şuradaki kuvarsı da alalım. O zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar şeye gidiyoruz. Fırına gidiyoruz. Fırında camları eritmeye bırakacağım. Orada camlar pişerken ben de evi yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Fırına da geldim, buradan kumu bırakıyorum abi. Burada on sekiz tane yapsın. Buradan sen de şu kadar yap. otuz bir tane et kalmış burada. Vallahi onu kim koydu yemin ediyorum ben bilmiyorum gençler. Neyse bunlar burada kumlar erisin, cam olsun. Bunlar burada pişerken ben de artık şu villayı yapmaya başlayayım arkadaşlar. Villayı da şöyle bir yere yapmak istiyorum gençler. Benim eski evim buradaydı ya arkadaşlar. Şimdi bakın abi burada da deniz tarafı var. O yüzden denize doğru şöyle güzel bir villa yaparım diye düşünüyorum. Yani villayı tam olarak buradaki bölgeye yapmayı düşünüyorum gençler. Harbiden hem eski eve yakın olur, hem Kıvanç'ın evine yakın olur, hem de Tuna'nın ağaç evine yakın olmuş olur. Bence burası benim için ideal arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde villa yapmaya başlayayım. Siz de buraları hızlı hızlı izleyin gençler.
Arkadaşlar sonunda evin yarısını bitirdim abi. Gerçekten bir saattir uğraşıyorum gençler burada. Zaten size hızlı bir şekilde izlettim abi. Hemen buraya bir tane kapı koydum gençler. Bakın abi içeri girdiğiniz zaman burayı odunlarla daha doldurmadım arkadaşlar. Buraları da hızlı bir şekilde beraber yapalım dedim abi. Camlar zaten görüyorsunuz gençler. Daha camlarımız yanımızda değil. Onları da gidip evden alacağız. Camları da oraya koyacağız. Harbiden güzel bir şekilde evi yapmaya devam ediyorum gençler. Bakın abi size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şurasına evin direkt havuzu yapacağım. Arka taraf zaten denize bakıyor abi. Şu boş cam yerlerini doldurmak. Ondan sonra şu tarafı şeyleri çekeceğim. Odunları çekeceğim. Burası bu arada iki katlı olacak gençler. Vallahi çok iyi oluyor. Arkadaşlar vallahi altmış dört tane bistek yolladı. Buradan siyah camları alıyoruz. Buradan bir de ince camları yapıyoruz. Vallahi biraz daha şey lazım bana Berat ya. Büyük cam lazım oğlum, büyük cam gönder. Gönder gelsin. Sen benim evimi görmedin değil mi Berat daha? Gel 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 gel. Birazdan ekibe de göstereceğim arkadaşlar. Kıvanç'ta şey de görecek birazdan. Al bunları oğlum, su dökme su dökme bak. Bir saattir ben burada villa yaptım. Sen ne yaptın? Mal gibi dolaştın. Şimdi gel bir de benim camlarımı tak, on numara olsun. Gençler hızlı bir şekilde geliyoruz. Bak Berat, boş gördüğün yerleri camlayacaksın, tamam mı? Gidip de salak salak yerleri camlama. Vallahi arkadaşlar cam yapacağım yerler zaten önceden belirledim abi. Tam da şuralar gençler. Bakın abi buraları böyle kapatıyoruz. Vallahi şurayı da şöyle hemen hızlı bir şekilde kapatak. Camları koyduktan sonra daha da güzel olmaya başladı değil mi arkadaşlar? Vallahi efsane. Bunu da buraya koyuyorum, bunu da buraya koyuyorum. Bakalım abi şurada da yerler var. Bu merdivenin altını da dolduracağız. Vallahi çok efsane cam yerleri yaptım. Merdivenin altına bile cam yeri yaptım lan. Arkadaşlar burası bizim aşağı katımız. Ben burayı bir tane de kapı koyacağım abi. Şöyle de yukarı doğru geliyorum arkadaşlar. Buradan da çıkmalık bir tane yer yapalım kendimize. Tamam abi, yukarı kata çıkabiliyoruz. Aşağı doğru inebiliyoruz. Vallahi bu aşağı tarafı belki tarla yaparım. Orası da bilmiyor. O zaman arkadaşlar video çok fazla uzun olmasın. Bu videonun da burada sonuna gelelim abi. Bir dahaki bölümde dediğim gibi burayı da havuzu yaparız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ekran önceki videoları koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi bu videoyu sizlerden beğeni bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Neyse bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.